Her ihanet sevgiyle başlar.
Azdan az, çoktan çok gider.
Bizim ciğerimizi sökmenin bedelini ödeyemezsiniz.
Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. Çok gülerdi. Ben gülmem.
Benim adım Akgün Gökhan Taşkın lan!
Bana Ramo derler.
Bana Varto Risalettin derler.
Benim adım Alparslan Çakırbeyli.
Ben Polat Alemdar'ım.
Kün. Celal Kün.
Yamaç Koçovalı geliyor. Saklansınlar.
Kerpeten Ali.
Uslu uyur, düşman uyumaz.
Uyumuyorlar zaten. Hepsi mezarda.